Burnley deplasmanına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Cuma günü aslında hafta sonu maçlarına biraz bakış atıyoruz ama Avrupa haftaları olduğu zaman çok da malzememiz oluyor. Bu hafta güzel konular var konuşacak. Hem takımlar cephesinde hem de bireysel Türk oyuncuların performansları cephesinde enteresan gelişmeler oldu. İstiyorsan ufak bir Başakşehir değerlendirmesiyle başlayalım aslında. Hani iki gün geçti üstünden artık ama Paris Saint-Germain maçında konuştuğumuz olumlu tarafların birebir uygulandığı, Manchester United'ın da biraz da açıkçası payını da vermek lazım. Onların da sağladığı zeminle yaptıkları defansif hatalarla Başakşehir net bir sonuç elde etti.
Hem aslında kompakt performansa bakınca da Başakşehir'in 3 maçlık performansı hiç kötü değil abi. Şu anki Leipzig başka bir Leipzig. Mesela geçmişteki Leipzig'ten. Paris Saint-Germain United 3 maçı da bence iyi geçirdi yani Başakşehir.
Hı hı.
İlk maç Leipzig'e karşı en kötü maçları ilk yarım saat orada sadece bir denge oyunu oynayabilir ama yarım saat denge oyunu bence önemliydi yani Leipzig'e karşı. Hele ilk yarım saatte onlar çünkü maça hızlı giren, sert giren bir takımlar uzun zamandır. Paris Saint-Germain neredeyse maçın başından sonuna kadar bayağı iyi oynadığı bir maç Başakşehir'in.
Başakşehir'in istediğine çok yakın bir maç oldu.
Tabii yani o maçtan beraberlik çıkarması sürpriz olmazdı sonuç yani oyun olarak. Oyun bir beraberlik maçını aslında böyle şey yapıyordu, gösteriyordu bize. Ve sonrasında da işte zaten o galibiyet geldi. Yavaş yavaş yükselen bir performans. Önce işte bir yarım saat, sonra o maçın geneline daha fazla yaydıkları bir Paris Saint-Germain. Ve sonrasında 90 dakika boyunca hemen hemen yani topu verdikleri zamanlarda bile ki yani maçın genelinde zaten topu bıraktı Başakşehir United'a. 90 dakikalık çok iyi bir maç paketi oynadılar. Yani çok tebrik etmek lazım Okan Buruk'u. Hem maç planı hem 3-10 numaralı orta saha hattıyla çıkması.
3-10 numaradan 3 defansif orta performansı almak.
Evet. Yani öyle bir 10 numarayı yani Mehmet Topal'ı kenarda görünce ben acaba topu bırakmayacak mı dedim United'a karşı. Çünkü topu bırakman lazım abi United'a karşı oynuyorsan.
Hı hı.
Yani hangi takım olursan ol. Yani çok üst seviye bir takım değilsen, işte City değilsen, Liverpool değilsen United'da topu bırakman gerekiyor. Bak Tottenham için bile geçerli bu. Chelsea için bile geçerli.
Tabii.
O zaman defektleri ortaya çıkan bir takım. Ama 3-10 numarayı görünce orta sahada Mehmet Topal yedek kulübesinde görünce dedim acaba başka bir planı mı var Okan Buruk'un? Yokmuş. Ve yani 3-10 numarayla topu bıraktı. İyi savunma yaptı. Ve geçişleri de belki işte o 3-10 numaranın getirdikleriyle gayet iyi oynayan bir Başakşehir gördük.
Aynen öyle. Bir de benim o esas hoşuma giden şu oldu. Şimdi Rafael'in performansı gerçekten kusursuza yakındı. İşte Berkay keza yine Paris Saint-Germain maçının en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Burada da ben yine Rafael'i biraz daha belki Mbombo'yu da katacağım ben.
Benim yine en çok beğendiğim oyuncu galiba ya Berkay.
Yani yine iyi oyuncular, yani yine en iyi 3 oyuncudan bir tanesi kesinlikle. İrfan'ın performansı yine ama burada Bence sihirli olan kelime şu. Bu adamlar rollerinin dışında acayip bir şey yapmadılar. Ne görev verdiyse onu yaptılar. Yani çıkıp da hani bir kahramanlık öyküsü işte hani Demba Ba çıktı 7 kişiyi çalımladı gol attı diye bir şey yok. Ya da işte Rafael 100 metre gitti geldi durmadan diye bir şey yok. Herkes görevini iyi şekilde yerine getirip aslında böyle bir tabloyu ortaya çıkardı. Olağanüstü performanslara bağlı olmadan bir planı uygulayarak bu performansı elde etmek bence daha kıymetli. Yani işte atıyorum 0-0'a giden bir maçta 35 metreden bir şut çıktı, gol oldu, 90'a gitti, tamam mı? O golle kazanmak mı daha değerli yoksa hakikaten herkesin rolünün iyi belirlendiği, maça göre ayarlandığı ve herkesin bunu iyi uyguladığı ve bunun üzerinden gelişen bir maç mı daha değerli?
Hı hı.
Bence ikincisi. Yani bu bir de ikincisi yani Manchester United'a karşı da işte hani mucizevi bir golle kazanmıyorsun. Bu çok daha farklı bir nokta bence. Bu sebeple hani belki o oyuncu, bu oyuncu, şu oyuncu hepsi övülebilecek performans. Epureanu da çok iyi maç çıkardı mesela. Ama toplamda en büyük övgüyü kesinlikle Okan Hoca hak ediyor. Yani bu yapıdan bir fikir çıkarmış, fikri uygulamış, sonucunu almış. Bu teknik adam başarısıdır.
%100 öyle ve yani Solskjaer'de yani özel bir başarısızlık var bu maçta. Çünkü yani yedikleri goller ikisi de korkunç. İlk gol zaten başka bir şey yani.
Abi ilk gol son 10 yılda gördüğüm en kötü gol olabilir ya.
En kötü gollerden biridir ya da çok çirkin bir gol yediler yani.
Abi bak 90 artı 3'te falan olsa anca o zaman belki.
Evet ve 0-0 olsa
Orada bile eleştirilir yani.
0-0 da orada bile eleştirirsin. Yani 0-0 90 artı 3'te böyle bir gol yersen eleştirirsin çünkü yani anca tur kaybediyor olman lazım bu skorda.
Evet ya abi aynı. Evet abi tam saçmalık.
Yani tur kaybettiğin bir skorda 90 artı 3'te o golü yersin.
Hani kalecinin kornere gitmesi lazım. Onu yemen için.
Evet. Evet.
Aslında onun gibi bir şey olması lazım. Çok
Ve dün şeyde de söyledim ben. Ben anlamadım. Genelde kornerlerin devamında ya da işte kornerlerde duran toplarda kenarlarda 2 ve 2 bekletirler geride. Bekler öndeydi abi.
Lan Matic bekliyor, ben anlamadım.
Matić bekliyordu en arkada.
Bak herhangi bir bek olsa bence Demba Ba yetişirdi. Luke Shaw falan yetişirdi abi.
Tabii. Aynen aynısını söyledim dün onu. Aynısını söyledim. Doğru. Çok haklısın. Matic'in olması 1.90 ağır bir oyuncu abi. Yani yetişemedi.
Ki Matic bile yakalıyordu neredeyse.
Tabii.
Ama mesafe vardı yani. Kafa kafaya olsa şeydi yani Demba Ba'dan kontratak golü yemek büyük büyük yani yetenek <laughs> isteyen bir şey.
Aynen abi. Vallahi doğru. Vallahi öyle. Şey yani ama mesela ikinci golde de şekil bozukluğu var. Mata topu kaybediyor. Wan-Bissaka yine gitmiş şeye. Yani zaten
Abi iki kişi boşta böyle bir kontratak ama iki kişi Visca olmasa diğer oyuncu alacak. Unuttum hangisi oldu.
evet arkada demarke iki tane. İki tane demarke oyuncu geliyor arkadan.
Visca uzaktaki galiba İrfan ya da Berkay. İkisinden biri.
Olabilir. Olabilir.
O da var yani. Visca komple pozisyondan çeksen yine gol ihtimali var pozisyonda.
Ama işte hem Mata'nın kötü top kaybı hem Wan-Bissaka'nın önde kalması. Öyle olunca Wan-Bissaka'nın arkasına geçiyorlar. Bir şey Başakşehir Deniz Türüç'le beraber.
Hı hı.
Ne yapacak? Şimdi sağ bek boş. Sağ stoper Maguire mıydı? Maguire gidiyor.
Hı hı.
Yani Maguire aslında sağ stoper değil de. Yani Maguire gitti ilk.
Pozisyonda öyle, evet.
Evet, pozisyon da öyle. Maguire gidiyor boşluğu doldurmaya. O gidince Demba Ba orada. Demba Ba'ya da Tuanzebe gidiyor.
Aynen.
Demba Ba da harika bir vücut çalımı. Pası bıraktı bacaklarının arasından. Arka direkte Luke Shaw da yok.
Luke Shaw komple yok.
Yok yani yok.
<laughs> Yok ya, pozisyonda yok herifin.
<laughs> Luke Shaw zaten yani bir aydır falan takımda yok Luke Shaw. Yani şey maçından beri yok bak. Sana şöyle söyleyeyim. Aslında ilk maçtan beri çok kötüydü. Yani Palace maçında da berbattı. Rezildi Palace maçında. Ondan sonra yani sezon başından beri komple yok ya Luke Shaw. Var mı? Yani gerçekten niye oynuyor, nasıl oynuyor anlamadım ben. Alex Telles geldi. Biraz toparlanmasını falan beklersin.
Biraz koronavirüs, yani TS'de pozitif çıkması biraz onun süresini uzattı gibi.
Ya süresini uzattı ama yani bir şans senin için. Performansını yukarı çıkar ki zaten işte hocaların bir pozisyonda iki oyuncu istemesinin nedeni o. Biri yalnız kalmasın, performansı düşmesin. Arkasına bir adam koyarsan yükselir performans.
Tabii.
Yok, gitti. Yani iki golde de şekil bozukluğu var. Ya bu sezon gerçekten ya daha doğrusu bu maçta anlamadığım bir şekilde iki beke de çok gönderdi hücuma. Ole Gunnar Solskjaer. İlk 11 tercihi, Dean Henderson kaleye gelişi, ilk 11'de Arsenal maçına göre 6 değişiklik bunu şeyle açıklıyor. İşte çok sıkışık bir fikstür. Yine hafta sonu maçımız var. 3 haftadır şey oynuyoruz, Şampiyonlar Ligi oynuyoruz diye açıklıyor. Ama ben yani takımın tavrında sanki bir küçümseme gördüm.
Ben de aynısını düşünüyorum. Aa, öyle ben de.
Öyle gördüm. Yani bu ve bunun şeyden tezahür ettiğini düşünüyorum ben.
Hocadan.
Yukarıdan tezahür ettiğini düşünüyorum. Yani sanki böyle teknik ekip de evet teknik ekip de pek iyi yani pek dikkate almamış gibi geldi bana Başakşehir'i.
Doğru. Deneme maçı gibi böyle.
Ki yani iki maçı izleseniz ki izlemişlerdi mutlaka.
Paris Saint-Germain maçını izleyip
Yani izlememe ihtimalleri yok. Anlamadım yani bana <clears throat> bayağı bir şey var gibi, küçük görme var gibi geldi maçta.
bakalım, ümit ediyorum bir sonraki maçta da benzer bir tablo ortaya çıkar. Çünkü Old Trafford'dan alınacak bir puan Başakşehir'i başka bir boyuta taşır. İkili averajı aldığı gibi sonuçta Manchester United'ın da daha Paris Saint-Germain maçı var, Leipzig maçı var. Yani 2'de 0 hiç şaşırtmaz yani.
Ya bak Old Trafford'dan bir galibiyet Başakşehir'i final maçına çıkarır Paris Saint-Germain'e karşı.
Yani çok senaryo var. Bence yine dördüncü olma ihtimali en yüksek takım Başakşehir net şekilde.
Ya tabii canım. Yani öyle zaten.
Ama artık öyle hani hayalperest bir şekilde şöyle olur mu böyle olur mu değil. Bayağı somut bir şey konuşabiliyoruz. Bu bile yeterli bence.
Aynen.
Sivasspor da dün alması gereken galibiyeti aldı.
Hoca rotasyon yapmış.
Mecbur, çok mecburen. Çünkü stoperleri yok. Maç öncesi bilmiyorum basın toplantısı diyebildim mi? Hiçbir oyuncusu yok gerçekten. Robin Yalçın'ı devşirdiler stopere vesaire mecburen. Bilerek yaptığı bir şey olmadığını ve özellikle hani kazanmak için çıkacaklarını söylemişti. Maccabi Tel Aviv maçı
Ya ben zaten şey yapmıyorum abi. Ben o şey düşüncesinde değilim.
yok, ben sen bir şey diyorsun diye demedim. Genel söylüyorum.
İstediğini yapabilir abi.
Hı-hı.
Bir teknik adam Avrupa maçlarında istediğini yapabilir. Milli maç değildir Avrupa maçları. O Avrupa maçını o kulüp kazanmıştır, o hoca kazanmıştır. İstediği gibi de davranabilir. Benim düşüncem o zaten.
Yani işte rotasyon yapmış, nasıl böyle yapar, bak puanımız düşüyor falan. Ben zaten katılmıyorum yani ona.
Ben senin kadar net düşünmüyorum o konuda ama konjonktüre göre yapılabileceğini düşünüyorum ben de. Ama burada zaten zorunluluk yani adam bir şey yapmadık. Yani Max Gradel'i dinlendirdiyse onda oyuna o da sonradan oyuna dahil oldu.
Ya bu abi bu sıkışık bak.
Hani adam zaten elinde kadroyu kullandı yani.
Ya bu fikstürlerde tamam mı abi?
Hı hı.
Yani zaten iki maçtan birinde bir şey yapman gerekiyor. Şimdi Avrupa maçında en kuvvetli kadroyla çıkayım. O zaman ligi mi şey yapacak yani? Avrupa'yı sürekli 3 hafta üst üste Avrupa oynuyor. Şimdi bir Türk takımı diyelim.
Hı hı.
Avrupa'ya sürekli böyle en iyi kadroyla çıksın. Lige çıkartamayacaksın o zaman o kadroyu. Ligi mi atsın? Yani bir denge kuruyor abi teknik adamlar.
Bir daha bir iki bak
Bazen lige daha iyi kadro çıkıyor. Bazen Avrupa'ya daha iyi kadro çıkıyor. Avrupa'da rotasyon yapacakları maçları seçme şansları var. Seçme hakları var. Domestik hedefleri var bu takımların. Sadece Avrupa hedefleri yok. O yüzden yani bu çetrefilli konu da
bir de iki maçta bir olarak da görmemek lazım.
neyse.
Şimdi lig, şampiyon, Avrupa Ligi, lig, Avrupa Ligi, lig, Avrupa Ligi, lig. Kaç oldu ya? Sayamadım bile bak. Lig, Avrupa Ligi, lig, Avrupa Ligi, lig, Avrupa Ligi, lig.
Lig, Avrupa Ligi.
7 tane. 7 maç adam 6. maçını oynuyor aslında.
Tabii.
Yani arasız. 3 günde bir 6. maçına çıkan bir takım. Zaten kadroda erozyona uğramış yani sakatlıklar, cezalar, onlar bunlar.
Aynen.
O sebeple ekstra bir durum vardı zaten ama önemli olan burada galibiyetti. Oyun olarak da daha üstte kaldı. Zaten Sivas üstte de kalması lazım. Ümit ediyorum Azerbaycan'da da bir sonraki maçta kazanır ki tekrar bir iddiayı toparsın. Çünkü Villarreal'e bu kadar iyi oynamak ekstra bir prestijdi ama Maccabi Tel Aviv içeride yenilmek yani bu grupta yapılacak şey değil. Yani Sivas'ın bu doğal hali bu grupta ikinci olmalı bence zaten.
Evet. Yani Karabağ maçını kazanırsa yine üstü yani yok.
Yani Tel Aviv Karabağ kazanırsa puan puana oluyor.
Karabağ bir daha kazanırsa yani 6 puanı çıkarsa Karabağ'dan ondan sonra zaten Tel Aviv bence final maçı olacak Sivasspor için ki yani ben ilk Tel Aviv maçını izledim Sivasspor'un. Kötü gitmiş bir maç o bence. Tel Aviv'i yenecek gücü net var Sivasspor'un.
Yenilecek maç değildi yani.
Yani her yerde yenebilir Tel Aviv'i. O yüzden bayağı umut olur yani Karabağ maçı bir daha kazanırsa.
Bir de Yusuf Yazıcı'ya değinmek lazım.
Lazım.
Avrupa Ligi'nde <laughs> ikinci hat-trick'ini yaptı. Yani bu mesela bu yani işte Prime Falcao'dan falan duyacağınız tarzda bir istatistik.
Var ha? Aynen.
Yani o çünkü hep Avrupa Ligi oynuyor diye o yüzden aklıma o geldi. İkinci maç üstü Milan'a 24 maçlık serisini bitirdi. Ve gol vuruşları çok üst düzey kaliteli vuruşlar hakikaten. Üçüncü golde mesela köşeyi görüşü falan çok güzel yani iyi hissettirdi bana izlerken yani bir yani takip ettiğimiz, sevdiğimiz bir oyuncu izleme değil de herhangi bir Avrupalı futbol severin hoşuna gitmiştir o vuruş.
Üçüncü gol çok iyi. En iyisi üçüncü gol.
Kalite hissettirmiştir. Daha yani şu an tabii ki hani hat-trick'in hemen arkası olduğu için övgüler büyük büyük geliyor.
Ama bence esas takımdaki yerini sağlamlaştırmak ve tekrar hayal ettirmek adına çok doğru adımlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü ligde 11 oyuncusu değil Yusuf.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani şu anki oluşan tablo çok takip etmeyenler için çok üst düzey bir tablo gibi gelebilir. Bence öyle değil. Ama Yusuf için Lille kariyerini tekrar ciddi derecede ayağa kaldırmak adına acaba ligde de planı Yusuf'un skorerli üstüne yapsak mı dedirtecek kadar, yani bir ikinci forvet belki oynar mı oynamaz mı o düşünceye sokacak kadar net performanslar. Bunları öyle çok kolay göremezsin. Adam şu an Avrupa Ligi'nin gol krallığında birinci. İki maçta attığı 6 golle. Şu anki mevcut yapısında Lille'in bir forvet, net bir forvet arkasına yani da işte Yusuf tipi bir oyuncuya yer yok gibi. Ya çift forvet çıkıyorlar ya da Ikone orada süre alıyor ki takımın en ağırlığı yüksek oyuncularından bir tanesi.
Abi zaten yanlış mı hatırlıyorum? Bu 4-1 deplasman 4-1 kazandıkları Prag maçında, yani ilk hat-trick'inde zaten sağ kenarda Yusuf Yazıcı Ikone 10 numara oynamıştı.
Hı hı.
Yani Ikone ikinci santrfor gibiydi.
Hı hı.
Bu kez roller değişti.
Aynen.
Yine hat-trick yaptı. Bu da <laughs> değerli yani. İki farklı pozisyonda hat-trick abi. <laughs> Yani ne diyeceksin ama yani ben zaten hep şeyi düşünüyorum yani Yusuf Yazıcı için. Biraz spesifik bir oyuncu tipi var. Yani bu boyu kaç Yusuf'un? 1.90 var mı? Olması lazım.
85
Öyle mi? Sanki 90'a yakın diye biliyorum ben.
90 arası. Bakalım ama 85 falan diyebilirim.
Olabilir, olabilir. Neyse, yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani zaten yani en azından yapılı duruyor sahada. Yani
Yüksek oyuncu Talisca gibi hissettiriyor zaten.
evet ya ben zaten o yüzden de biraz böyle santrfor karakterli oldu.
Stil olarak diyorum. 83'müş. 1.83.
Ciddi misin ya?
Evet.
Oğlum ben 90'a yakın derdim ya.
Ama
Bazı oyuncularda oluyor bu. Çok enteresan bir şekilde. Gerçekten bak. Biraz daha güçlenirse ben santrfor rolünde bile oynayabileceğini düşünüyorum.
tabii bunu sağlayabilmesi için de hani düzenli hakikaten skor yapması lazım ki ligde hani o formayı düzenli alabilsin. Çok sevindim ama. Çünkü transfer döneminin son dönemi acaba işte Belenenses'e kiralık verilmeli mi verilmemeli mi bir tartışma da oldu. Hani artık hani düzenli kendi rolünde başka bir yerde oynasın düşüncesi bile hakim olabileceği haberleri çıkmıştı Fransa'da ama net şekilde kendi statüsünü koydu.
Evet.
Ümit ediyorum da üstüne koyarak devam edecek. İstiyorsan hafta sonunun en değerli maçlarından birine geçelim ki burada şeyden de bağlayabiliriz. Kendi kepazeliklerimizden. <laughs> Atalanta Liverpool'un korkunç tahminleri.
Atalanta Liverpool. Ya Atalanta yani o şey nasıl şey yapacaksın ki yani böyle Atalanta'nın böyle dağılacağını
Yakın dönemde de böyle bir şey yok herhalde peşin.
ama yani var, şöyle var. Atalanta iyi gitmiyor abi. İyi gitmiyor.
İyi gitmiyor da.
Böyle yavaş yavaş 4 şey kendi sahasında Napoli 4 yediler.
<laughs>
Sampdoria'dan yine kendi sahalarında bak, Sampdoria'dan kendi sahalarında 3 yediler.
Sassuolo da yendi. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, yenmedi.
Sassuolo Napoli yendi, pardon, özür dilerim.
Napoli yendi aynen. Üst üste iki mağlubiyet var. Napoli, Sassuolo şey Sampdoria arka arkaya. İkisi de içeride diye hatırlıyorum. Ve 4-3 yani 7 gol yediler ikisinden. Bu maç 5 yediler. Bir şeyler tükenmiş Atalanta'da. Yani çok normal bir şekilde bir şeyler tükendi. Yani bu takım şey son gaz gidiyor. Ocak ayından beri neredeyse yani.
Hı hı.
Yılın başından beri son gaz gidiyor.
Şimdi son gaz gidecek bir kadro genişliği de yok. Oyuncular muhtemelen biraz yıprandılar. İşte dinlenme vesaire. Şampiyonlar Ligi'nde Final 8 oynadı bu takım. Ne olursa olsun.
Hı hı.
Yani oraya hazır bir şekilde, orada tek maç oynamaları önemli değil. Oraya hazır bir şekilde gittiler. Orası için kamp yaptılar. Sezon onlar için yani işte Ağustos'un ortasında bitti. Şimdi tüm bunları değerlendirince yani takımın biraz yalpalaması da anormal değil ama erken yalpaladılar sadece. Sıkıntı o.
Liverpool tarafına geçersek Jota da merkezde öyle bir performans verdi ki şimdi Mane ile Salah'ın, şimdi Salah da çok iyi bir sezon geçiriyor. Yani hakkını vermek lazım. Mane zaten bence en istikrarlı oyuncu her zaman o hatta. Şimdi Firmino normalde iki şey getiriyordu. Hem bağlantı oyunu yaparken hani Mane ve Salah'a alan açarken bir yandan da azar azar üçer beşer o da skor yapan oyuncu rolündeydi. Bir süredir skorunu yitirmişti. Yani skor gücü de azalmıştı. Şimdi oyun olarak da böyle ağam şaham yani takımı hani eski performansta değil yani net şekilde yıpranmış bir Firmino gözüküyor. Şimdi Jota da uçuyor yani adam motor takmış gibi. Hatta burada şey diye konuşmuştuk, sen de hatırlıyorsun. İşte ya 3-5 kuruş daha verip Werner'i alsa alsa mı falan diye konuşuluyordu.
Aynen ben öyle ben
Şimdi Jota ya bırak şeyi, la helal olsun 40 milyona böyle adam almışlar falan diye övülecek bir transfere dönüştü bir anda.
evet.
Yani şu an parasının üzerinde bir performansı var. Bunu düzenli bir şekilde oynayabilirse sence Firmino Jota değişikliği ihtimali artık bayağı kuvvetli bir.
City maçı için mi diyorsun?
Hem City maçı belki devamında da yani.
Yoksa yani şimdi yani Firmino'nun çok iyi başlamadığı kesin sezona. Ama ya bu maç özelinde bana yine yani mesela ben Firmino Salah Mane bekliyorum bu maçta. Yani bu kadar iyi gitmesine rağmen Jota. Çünkü biraz da yani Atalanta'nın arkada çok fazla alan bırakacağını biliyor Jürgen Klopp tabii ki çok doğal bir şekilde.
Hı hı.
Önde çok sert pres yapan bir takım. Sürekli savunma hattını öne çıkaran bir takım. Yani hücumda ve savunmada pres yaparken de topu aldığı zaman da savunma hattını çıkaran bir takım Atalanta.
Yani onlar bir tercih değil onlar için. Arkaya yaslanmıyor.
Tabii tabii aynen. O yüzden yani Firmino da iyi bir sezon geç yani iyi başlangıç yapmamışken çok iyi durumda değilken Jota moralliyken sürekli kenardan gelmiş gol atmış, kenardan gelmiş gol atmış, galibiyet kazandırmış vesaire ligde iki maç üst üste özellikle. Üçüncü bir oyuncu atayım dedi. Savunma arkasına koşu atabilen. Kontra tehdidini biraz daha arttırayım diye düşündü bence Atalanta'ya karşı. Aslında bu City'ye karşı da düşünülebilir. Çünkü City de öyle bir takım. Yani onlar da önde baskı yapıyorlar. Onlar da topu aldıkları zaman yerleşmeye çalışıyorlar. Ama hem Guardiola biraz Liverpool'a karşı oyununu eskisi kadar böyle dominant oynamaya çalışmıyor. Son 1-1,5 sezonda. Çünkü çok fazla kendi oyununu oynamaya çalışırken tokat yedi Jürgen Klopp'tan.
Dayak yedi aynen.
Hem öyle hem de yani abi bu City Liverpool maçı yani sadece Premier Lig'in değil belki de şu anda dünyanın en büyük maçı haline geldi. Yani El Clasico mesela düştü.
Hı hı.
Görüyoruz bunu. Diğer liglerde de yani Dortmund Bayern İtalya'da herhangi bir derbi üstüne koyar mısın City Liverpool'un şu anda?
Tabii ki koymaz.
Koymazsın. Yani City Liverpool şu anda işte 5 sene öncesinin El Clasico'su haline gelmiş olabilir. Ve bu El Clasico'yu, yani Premier Lig'in El Clasico'sunu yıllardır oynamaya alışkın bir üçlü var. Yani Firmino, Mane, Salah bu maçın nasıl oynanacağını biliyorlar. O yüzden ben yine Firmino'yu bu maçta bekliyorum. Açık konuşmak gerekirse. Yani form onu söylemiyor. Bu kadar isim üzerinde bu kadar alev almış bir Jota'yı ilk 11'den kesmek çok kolay olmayabilir Jurgen Klopp için. Ama benim düşüncem klasik 4-3-3 ile ve klasik üçlü ön tarafıyla çıkacak. Ama tabii bunun böyle olmama ihtimali az değil.
Ya ben sana hakikaten çok ortada. Senin dediğin gibi yani çok mantıklı argümanlar söylediğin. Olma ihtimali de yüzde hani 51'i kim niye versen senin dediğine veririm.
Çok kompleks bir maç abi bu.
Ama bu sürdürülebilir mi Firmino açısından?
Bu maçta başka şeyler işin içine giriyor yani.
Daha doğrusu Jota bu kadar kulübede tutulabilir mi? Çünkü abi bak ilk 10 maçlık skor performansını yakalayan son oyuncu kimmiş biliyor musun?
Ama bak,
Robbie Fowler 93. Ya adam 27 yıldır ilk 10 maçında
o maçta 7 gol mü? Salah atmamış mı ilk o maçın 7 gol ya?
dakika başına 41 dakikada bir gol atıyor adam.
He, dakika başı tamam.
İnanılmaz bir üretim yani.
Dakika başı öyledir tabii, doğru.
Yani bunu musluğun başında durduramazsın yani.
Evet.
Bir noktada alacak o formayı.
Olabilir. Ama işte yani Firmino'yu çıkartmak, bak Jota'nın girmesinden bağımsız.
Hı hı.
Jota'nın girmesiyle alakalı bir şey değil. Firmino'yu sistemden aldığın zaman o zaman Liverpool'un da oyununu biraz değişmek durumunda.
Abi katılıyorum ama en azından vasat bir Firmino için geçerli bu.
Değişecek yani.
Ya bu Firmino için değil. Şu an Liverpool kariyerinin en kötü dönemi.
Evet. Ya ben de çok merak ediyorum bak, biliyor musun? Yani her şeyi görebiliriz Jurgen Klopp'tan. Benim düşüncem klasik üçlüsü. Yani çünkü işin içinde sadece gol yok abi Liverpool City'ye karşı. City'ye karşı top City'deyken ki yani maçın en az yarısında top City'de, top rakipteyken göstereceğin reaksiyon çok önemli.
Hı hı.
Mesela Firmino, Mane, Salah üçlüsü o işi çok daha iyi biliyor. Nerede duracaklarını. Firmino'nun işte defansif orta saha, Regista'nın öne gelip gölge markaj yapması, top aldırmaması, ön tarafı biraz boş bırakıp üçlü bir şekilde böyle köpek balığı gibi bekleyip pas kanallarını kapatmaları vesaire. Jota henüz onları bilmiyor muhtemelen. Yani o çok kolay bir şey değil. Onu bilenleri oynatmak lazım gibi geliyor bana City'ye karşı.
Bir de enteresan bir noktaya da çıkabilir gerçekten. Van Dijk yok. Bir de Firmino olmazsa aslında hani şey açısından söylüyorum.
Fabinho yok. Tamam.
Tam eksikleri saymıyorum. Konuştuğumuz mesele var ya. Hani hem savunmanın en kritik parçası, hücum sisteminin en kritik parçası.
Tabii. En kritik parçası doğru.
Hani ikisi olmadan aslında doğru.
Fabinho da aslında orta sahanın en kritik parçası. Yani son bir yıldır orta sahanın en kritik parçası.
Doğru. Onların seviyesinde değil diye dedim şey olarak.
Tamam, anladım.
Bu iki oyuncu olmadan bir de şampiyonluğa yürürlerse o zaman hakikaten çok büyük ezber bozmuş olacaklar.
Şöyle bir gerçek var. Yani Arsenal Yani o atılımı yapamayacak gibi gözüküyor şu anda.
Hı hı.
Chelsea United problemli. Chelsea biraz daha toparlamaya yakın ama çözmesi gereken çok şey var Lampard'ın.
Yani.
Tottenham çok iyi. City yani kaybettiği puanlardan bağımsız üretim anlamında benim beklediğimden çok daha kötü başladılar.
Guardiola döneminin en kötü hücum performansı.
Evet. Açık ara yani. Açık ara.
İlk sene de dahil.
Doğru. O yüzden yani tabii bir böyle bir buçuk aya ihtiyacımız var. Bence 1-2 ay içerisinde net bir resim ortaya çıkacak önümüzde.
Gerçekten şaşırtıcı ki işin City tarafından baktığımızda da bu bir hani ben buradayım deme maçı. Bunu demek zorunda. Burada eğer golü yerse başka yere gider City için işler.
Şimdi evet. Tabii tabii çok çok kritik maç. Yani burada mutlaka yani kesin yenilmemesi lazım City'nin burada.
Biraz Liverpool açısından baktık ama.
City'de de işte Jesus döndü. En azından artık yani bir santrfor opsiyonu var Jürgen Klopp şeyin Pep Guardiola'nın ki Agüero'nun da eli yakında. City'ye dair benim olmaması gerektiğini düşündüğüm şey bu maçta ki son maçların hemen hemen hepsinde oynadı. Yani bence Joao Cancelo ile başlamaması lazım bu maça. Cancelo çünkü çok büyük bir savunma zaafı. Çok büyük bir savunma zaafı. Her maç o savunma zaafını gösteriyor. Sheffield'e karşı gösterdi. Porto'ya karşı gösterdi. Olympiakos maçına bakmadım çok fazla. O yüzden yani görmedim oradaki maç performansını ama oynadığı hemen hemen her maçta sıkıntı yaşayan bir oyuncu savunmada. Çok rahat eksiliyor. Çok rahat geçiyorsunuz. Bak Sander Berge içinden geçti Cancelo'nun. Sağ çizgide Sander Berge 1.93. Bak bu doğru. <laughs> Hakikaten 1.93 bu.
<laughs> Buna bak. <laughs>
Belki 1.95 olabilir gerçi.
Bir bakacağım 1.82 çıkacak.
<laughs> 85 falan çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Ve Sander Berge ağır bir oyuncu. Ayakları çok iyi ama ağır bir oyuncu yani.
Hı hı. Aynen.
İçinden geçti Cancelo'nun sağ çizgide. Cancelo böyle bakıyor arkasından falan falan da yapıyor böyle. Porto maçında onun zayıf ayağına çalım atıp golü attı Porto vesaire.
Hı hı.
Şimdi Cancelo'yu çıkartırsan mesela sol bekte Muhammed Salah falan
İşler karışık diyorsun.
Allah affetsin olabilir. Yani çok iyi şey oynatacaksa da onun o bölgeyi önlem alması lazım bence Pep Guardiola'nın.
Aslında salı günü belli ki City Liverpool üzerine geniş geniş konuşacağız ama Ali abi de bazı maçlar seçmiş bizim için.
Hemen hızlı senden tak tak böyle alalım şeyleri, tahminleri.
Ya ne tahmini abi?
Oğlum sürekli ya tutturuyorsun ya tek maçtan yatıyorsun.
<laughs>
Burada da bir tek maç gider bence. En kötü tek maç.
Bayern Münih abi Dortmund deplasmanlarında acayip acayip performanslar veriyor sürekli. Ya ben hep Dortmund deplasmanı hep 2 oynanmasından yanayım yani. Ki belli ki oran olarak da çok tatmin edici bir şey çıkmayacak.
Ben 2.5 gol üstü diyorum. 2.5 gol üstü 1.8 falandır. 1.08 falandır.
O zaman oran arttırayım. Bayern Münih handikap.
Hadi bakalım. Oldu yürüdü ya. Çok sert başladı. Devam et. Lazio Juve.
Bunu senden alalım.
Lazio yenilmez olur mu?
Ronaldo döndü. Ronaldo'ya güveniyorum. İzlediğim Spezia'ya karşı.
Ha, okey. Tamam.
Köpek balığı gibi girdi maça. Hafta sonunda biraz, hafta içinde biraz morallendiler. Ben de burada sürpriz yapayım biraz. Çünkü yani Juventus kazanır demek çok rahat bir şey değil Lazio karşı ama Lazio da iyi değil. Ben de Juventus kazanır diyorum burada. Kesin patlayacağız ya.
Tamamdır. Atalanta Inter. Atalanta tahminlerinle trendleri belirliyorsun.
Ben girmiyorum Atalanta Inter.
<laughs> İnanılmaz bir tahmin ya.
Atalanta Inter'e girmiyorum ben.
<laughs> Evet.
2.5 gol üstü. Conte'ye karşı da buna söylemek çok kolay bir şey değil ya.
Ben burada TG 2-3 gol diyorum.
City Pool City'ye 1.80 veriyor. Utanmaz bir oran.
Ne diyorsun? Beraberlik derim. İlk yarı berabere. Böyle maçlarda ilk yarı beraber deyip geçeceksin. Ki geliyor biliyorsun. İlk yarı sıfırlarım geliyor benim genelde.
City'yi yakayım mı?
Ne diyeceğim?
City kazanır diyerek City'yi yakayım mı?
<laughs> Güzel. Olabilir abi.
Evet, Valencia Real Madrid.
Sen Valencia Real Madrid. Valencia çok kötü durumda ya.
Sanki Real şeyde
Abi Valencia çok problem.
sanki Real uçuyor. Uçak yani. <laughs>
Abi bu maçı niye koy? Bu maçı izlemem de ben. Şu an mevcut. Yani şu maçlar varken.
Ben de izlemem. Hiçbir fikrim yok Valencia'ya dair.
Evet abi bunu geçelim.
Geçelim. 4 maç da fena değil zaten.
O zaman programı tamamlayalım Emre. Salı günü bu maçlarla birlikte görüşürüz.
Tamamlayalım Uğur'cum. Salı günü 15'te 15 var canlıysa.
Kapatalım. Çorba içeceğim artık. Çorba içmem lazım. Karnım acıktı. Bir an önce bağlayalım gidelim.
Tamam.
Burnley'e ne diyoruz? Burnley'nin maçı kimle?
Kimle? Brighton bu akşam.
Allah affetsin.
Bu akşam maç.
Bu akşam mı?
Ya Brighton tokatlar gibi geliyor bana. Allah yani çünkü Brighton da hiç abi bak şöyle bir şey, Brighton şöyle bir takım. Yani şu anki puanı kesinlikle hak ettiğinin çok çok altında. Yani çok iyi oynayıp puan alamıyor adamlar da. Ya Burnley'e patlama yaparlarsa kötü olur.
Graham Potter hocam da Maupay artık egosu yükseldi diye kesmiş onu. Kadro dışı bırakmış. Benim de kadromda vardı takımda.
Bir sıkıntı yaşamışlar galiba. Evet. Ama düzelmiş.
Öyle mi? Oynayacak mı? Ona göre takıma tutacağım.
Ya yok kesin şey affedildi. Yani belki bu maça yedek başlar yine de. Şeyde Deniz de iyi değil haberler. Biliyorsun sakatlandı.
Evet abi çok da iyi bir sezon. Hatta geçen sezona katalım. İki senedir gayet iyi durumdaydı.
İlk şeyler MR hasarsız diyordu diz bağları için. Bir şey yok diyorlardı ama işte ameliyat olma kararı çıkmış. Ama şey böyle minik bir ameliyat, küçük bir ameliyat.
Minik bir ameliyat mı? O zaman 2-3 aylık bir şey.
4 ile 6 hafta diyorlar.
Ha anladım. 2 aylık bir şey.
Yani anladığım kadarıyla artroskopi olacak dizinden.
Çünkü yani diz ameliyatı bir ayda dönebileceğim bir diz ameliyatı yok başka benim bildiğim.
İnşallah çabuk toparlar çünkü iyi sezon geçiriyor.
Doktor değilim ama herhalde artroskopidir.
Evet. <laughs>
Yani yok şu an tahmin yani okudum çünkü bulamadım şeye dair. Baktım biraz hiç ameliyat ayrıntısı vermemişler yani ya da problemin, evet yani iyi değil ama daha kötüsünü bekliyorduk demiş mesela Hasenhüttl.
Yani 4-6 haftada yazmışlar sadece.
O yüzden biraz da mutlular. Fakat işte bir buçuk ay boyunca problem deneyimsiz. Mesela bu akşam Newcastle zor maç haline geldi bir anda.
O zaman programı toparlayalım. Salı günü bu tarz ince sorularınızı bekliyoruz.
Toparlayalım.
Saat 15'te görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.